Rifat Serdaroğlu, Ağaç Hesabı. Bu yazıyı 7 yıl 2 ay önce yazmıştım. Bademlerin diktiği ağaçlar orman olmuştur. Korkarım İstanbullular ağaçlardan evlerine girmekte zorlanmaktadır. Bademlerin söylediklerinden bir tane olsun doğru yakalamak için tekrar gönderiyorum. Eğer o ağaçlardan birkaç tane görürseniz bana bildirin. Saraya kutlama mesajı çekeceğim. Başbakan Erdoğan 10 yılda yarıdan fazlasını İstanbul'a olmak üzere diktikleri fidan ve ağaç hesabını önce 5, sonra 4 milyar adetten indire indire 2 milyar 800 milyon ağaca kadar azalttı. Başbakan fazla salladığını fark etti ama söz ağızdan defalarca çıkmıştı. Pazar günü akşamı Ankara'ya gelişinde 2 milyarı fidan, 800 milyonu 3 yaşından büyük olmak üzere 2 milyar 800 milyon ağaç diktik diye yineledi. Peyzaj mimarları ve şehircilik mimarlarının söylediğine göre bir fidanın ekilebilmesi için gövdesinin çapının en az 6 santimetre olması gerekir ki bu da fidanın 6-8 aylık olması demektir. Başbakanın hesabına göre yaşları 1 ile 10 arasında 2 milyar, yaşları 13'ten büyük olmak üzere 800 milyon ağaç ekilmiş. Başbakanın doğru söylediğini kabul edersek 1, 10 yıl çarpı 365 gün eşittir 3650 gün. 24 saat çarpı 60 dakika eşittir 1440. Bir günde 1440 dakika vardır. 3650 gün çarpı 1440 dakika eşittir 5 milyon 256 bin dakika eder. 2 milyar 800 milyon ağaç bölü 5 milyon 256 bin dakika eşittir 533 ağaç bölü dakika eder. Gece gündüz, cumartesi pazar, tatil bayram demeden 10 yıl boyunca her gün dakikada yaklaşık 533 ağaç dikilirse ancak bu rakama ulaşılabilir. Sadece mesai saatlerinde çalışılabileceği varsayılırsa Başbakanın verdiği rakama ulaşmak için dakikada 1598 ağaç dikmek gerekir. Sizce bu mümkün mü? 2. Başbakan diktiğimiz bu ağaçların gölgelerinde İstanbullular serinliyorlar dedi. Peyzaj mimarlarının ve şehircilik mimarlarının ifadelerine göre ormanlık alanlar için her 8-9 metrekareye bir ağaç dikilir. Biz çevreci başbakana yardımcı olmak için her 4 metrekareye bir ağaç dikildiğini kabul edelim. 2 milyar 800 milyon ağaç çarpı 4 metrekareye bir ağaç eşittir 11 milyar 200 milyon metrekare.
11 milyar 200 milyon metrekare ise eşittir 11.200 kilometre kare eder. İstanbul ilinin tamamının yüz ölçümü 5343 kilometre karedir. Bu hesaba göre 3 ihtimal vardır. 1. Başbakanın ektiği ağaçların kapladığı alanlar tüm İstanbul'un ilçeleriyle beraber kapladığı alanın 2 katından daha fazla tutmaktadır. Bu doğruysa Başbakan tam bir çevrecidir. Kendisini kutlarız. 2. Başbakan doğruyu söylememektedir. Sıkıştığı zaman yaptığı gibi rakamları yine çarpıtmaktadır. 3. Başbakan tüm Türk milletinin gözü önünde defalarca bu rakamları ısrarla doğru diye verdiğine göre ortada ciddi rakamlar tutan yolsuzluk vardır. Belediye başkanlığı zamanında Erdoğan benzeri konularda soruşturma geçirmiş midir? Başbakan 2 milyar 800 milyon ağaç ve dikim ücreti için ne kadar ödendiğini Türk milletine belgeleriyle açıklamalıdır. Cumhurbaşkanı Gül, milyar dolarlar tutan bu ağaç alımlarıyla ilgili olarak Devlet Denetleme Kurulu'nu harekete geçirirse her şey aydınlanacak ve bizler de ya ekilen ağaçların nerede olduğunu öğreneceğiz ya da paralarımızın nereye gittiğini bulacağız. Sayın savcılar, Anadolu'da yamuk ağaçtan düz baston çıkmaz diye bir söz vardır. Sizce çıkar mı? Yoksa sizi tüm bunlar ilgilendirmiyor mu? 11 Haziran 2013 Rifat Serdaroğlu.